Bolu Kartalkaya'da bulunan Grand Kartal Otel'de meydana gelen yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği davanın ilk duruşması yaklaşık on beş saat sürdü. Duruşmada savunma yapan Bolu İl Özel İdaresi yetkilileri duruşmada denetim konusunda tüm sorumlulukların Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda olduğu iddiasında bulundu. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Bolu Belediyesi, yani hiç mi burada bakanlık sorumlu değil? Kim bunun sorumlusu? yetmiş sekiz can uçtu, bunun sorumlusu kim? Eğer başka bir ülkede olsaydı Kültür ve Turizm Bakanı istifa ederdi. Başka bir ülkede olsaydı Kültür ve Turizm Bakanı Japonya'da olduğu gibi bir bakan belki intihar ederdi. yetmiş sekiz burada can uçmuş, hiçbir kimse sorumlu kalmıyor. Otel yöneticileri sorumlu kalmıyor. Arabaları kurtarmaya gidiyorlar, canları kurtarmıyorlar. Bolu Belediyesi hiç sorumlu kalmıyor. Çünkü orada Turizm Bakanlığı'na bağlı dendiği için Bolu Belediyesi itfaiyesi de sorumsuz şeklinde kalıyor, yetkisiz kalıyor. Yani yasa olarak, mevzuat olarak doğrudur, değildir. Ama orada ciddi bir tedbirsizlik var, ihmal var. yetmiş sekiz kişinin canı uçtu gitti. Ey merhametsiz ver cevabını diyor. Arabaları kurtarırken evlatlarımızı yaktınız diyor. Doğru söylüyor. sekiz yakınını kaybetmiş vaziyette. Yazıktır, günahtır. Yani aynı aileden sekiz kişi hayatta yok.